Bir sonraki God of War oyunu Mısır'da mı geçecek yoksa Asya'da mı? Selamlar herkese. Bu video içerisinde bir sonraki God of War oyununun nerede geçeceğini düşündüğümü sizlere aktaracağım. Videoya geçmeden önce bunun spoiler olduğunu ve eğer ücretsiz D L C Valhalla'yı oynamadıysanız spoiler bilgi sahibi olacağınızı hatırlatmak isterim. Aynı zamanda abone olursanız da tabii ki de hoş olur. Evet, burada aslında önemli detaylar Tyr boss fightlarında kullanılan Tyr'ın kullandığı silahlar. Neden mi önemli? Nedeni ise şu aslında Tyr'ın ilk oyundan çoğu mitolojik diyarı ziyaret ettiğini ve çoğuyla dost olduğunu biliyoruz. Ve kendisi zaten gittiği yerlerden de bazı özel eşyalar getirmeyi de seven birisi. Örnek olarak God of War iki bin on sekiz oyununda tapınağın altında Atreus'a girdiğimiz zaman Atreus'un kafasında bazı özel Mısır'dan gelen bir eşya olduğunu görebiliyoruz. Ve bunun aslında Tyr'ın önceden orada olduğunu ve bazı eşyalar getirmeyi sevdiğine dair bir kanıt olduğunu söyleyebiliriz. Tyr silahlarına geri dönersek de aslında konuyu da dağıtmayalım burada. Tyr'i her defasında yendiğimizde bir sonrakinde farklı silahla karşımıza çıkıyor. Şimdi bundan dört tane olduğunu sizlere söyleyebilirim ve dördü de aslında geleceğe, geçmişe ve şu ana bir mesaj niteliğinde olduğunu söyleyebilirim size. Şimdi onlardan başlayalım. Ben bir liste yaptım sizin için ve hepsini teker teker açıklayacağım. Birincisi, yani ilk defa karşımıza çıktığı zaman kalkan ve mızrak. Kuzey mitolojisi, yani Tyr'in kendi ana vatanı. Şimdi neden kalkan ve mızrak derseniz de Tyr'in en çok kullanmayı sevdiği silahlar kendisi. Aynı zamanda Midgard'da da buna ait bir heykeli var. Şu an ekrana koyuyorum görüntüsünü. İkinci ve ilginç olan aslında Macuahuitl adı altında Mezoamerikan bir silah. Şimdi umarım ismini doğru okumuşumdur bunun ama buradaki tercihin ilginç olduğunu söylemek gerekiyor. Büyük ihtimalle Santa Monica bir soru işareti bıraktırmak ve insanlara bunu sordurmak istiyor gibi geldi bana. Belki ilerleyen zamanlarda ya da farklı oyunlar içerisinde Azteklerin, Mayaların, Olmeklerin dahil olduğu bir oyunu görebiliriz. Ama bu sadece bir sıra üzerinden benim ortaya çıkardığım bir düşünce. Üçüncüsü ise Kopeş, yani Mısır mitolojisi. Şimdi Mısır deyince şunu da eklemek gerekiyor. Yani yeni oyun nedense herkes tarafından Mısır'da olacağı düşünülüyor ama zaten Kratos çizgi romanlarda Mısır'da bulunmuştu ve buradaki bulunmaya bir atıfta olduğunu düşünüyorum ben. Yani ilerleyen zamanlarda Mısır'da geçecek bir oyun gelebilir ama şu anki Kopeş detayının ben hatırlatmak olduğunu düşünüyorum en azından Santa Monica tarafından ve herkesin beklediğini burada yapmayabilirler. Dördüncü ve en önemlisi bana göre Katana. Japon silahı, bu da Asya diyebiliriz aslında. Yine Tyr'in bunu kullanırken de Kratos'a karşı bir sözü var. İşte bence bunu seveceksin diyor. Dediklerinden ilerleyen zamanlarda bu tip bir oyun olacağı anlamına gelmediğini sizlere söylemek istiyorum ama bazı şeyleri de göz ardı etmemek gerekiyor. Özellikle ikinci ve dördüncü sıradakiler bazı şeyleri çağrıştırıyor. Dördüncü de en son olması, Tyr'in bunları söylemesi, işte ikinci içerisinde Mezoamerikan daha önce ziyaret etmediğimiz bir yer, yani çok fazla soru işareti bırakılmak ve bilerek yapılan bir şey olduğunu düşünüyorum ben burada. En azından silahlarla alakalı benim şahsi yorumum bu şekilde. En son toparlarsak da aslında yani Kratos zaten Mısır'a daha önce gitmişti. Burada Mısır en azından Kratos için kapalı bir seçenek bence. Ama en azından bu bence.
Mezoamerikan veya Asya kültürü burada olabilecek bir detay. Hem de yüksek bir detay olarak düşünüyorum ben. Ragnarok içerisinde Mayalarla alakalı bir yadigar bulduğumuz ve aldığımız notlarda Maya diye bahsettiğimizde sizlere söylemek istiyorum. Evet, buradan baktığımız zaman yine sonuca varamadık gibi gözüküyor ama işin güzelliği de burada aslında. Benim şahsi düşüncem Kratos kuzeyde işini bitirdikten sonra Asya'ya gidecek gibi geliyor bana. Nedense böyle hissediyorum. Bu sırada Atreus'u tabii ki de kuzeyde işini bitirdikten sonra, yani o amacına ulaştıktan sonra farklı diyarlara gidebilir. Belki böyle bir şekilde olabilir. Hatta Mısır'a gidecek olan Atreus olabilir Kratos yerine. Bunu da göz ardı etmememiz gerekiyor ama tabii ki de bunun gerçekleşmesi için de aynı zamanda Atreus'un özel D L C'sini oynamamız gerekiyor ve ona göre de yorumlamalıyız. Evet, sizlere verebileceğim bilgiler aslında bugünlük bu kadardı. Bu video umarım hoşunuza gitmiştir. Benim bu konuyla alakalı düşüncelerim ve analizim bu şekilde aslında. Abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.